Selamlar herkese. Bugün KATARİNA ve GWEN ile Viktor ve Veigar'a karşı oynuyoruz. Bu el aynen kalsın arkadaşlar. Bu el gayet güzel. Şimdi 3'e 2'yi kesemeyeceği için bu elindekiyle arkadaşlar aynen saldırıyor olacağım. Ardından Hayalet Kahya'yı oynayacağım.
Lütfen evinizmiş gibi çekinmeyin.
Burada aslında derdim şu olacak. Eğer bunu öldürürse bunda 4 hasar çıkartırız. Gayet iyi yani bence. Eğer yapmazsa 6 hasar totalde çıkartırız. Burada Hayalet Kahya'yı bloklayamaz. Sadece ihtiyat birliğini bloklar. Aslında bu kötü bir kart arkadaşlar. Çünkü bu tur başında elinde tekrar oluşuyor. Yani durmadan minyonu oynayabilir aslında. Ama bu tur ben düşünüyorum ki direkt Katarina'yı oynayabiliriz. 2'ye bunu oynasa KATARİNA gelsin. Saldırırsa 4 hasar alır direkt.
Paltonuzu alayım.
Aynen saldır. Bunu normalde bloklamazdım ama her vuruşunda karanlığın hasarını bir arttıracağı için bizim için sıkıntı olur arkadaşlar. Yani sadece bir kere vuracak. Şimdi bu tur GWEN gelsin. Bu arada şu en başta gelse daha iyi olurdu. Saldırdığında çünkü garip grup alacaktı. Yani garip grupta çağıracaktı. Daha tatlı olurdu. Şimdi
Noxus kan istiyor.
GWEN öldü bu arada arkadaşlar. Yo, ölmemiş, güzel. Direkt saldıralım. Mecbur blok koyacak. İkisi de ilk saldırılı koymazsa 10 hasar. Ay. Sonuçlandır. 6 olmasının sebebi GWEN 2 sömürü hasarı veriyor arkadaşlar.
Şiddet her şeyi çözer.
3 vuruyor değil mi? Aynen öyle. Sonuçlandır. Ve pas geç. Şimdi Veigar geldi ya. 2-3 mana arkadaşlar. Katarina'm tekrardan gelsin.
Oyunun kurallarını boş ver.
Saldırırsa bloklarız. Ama çok zannetmiyorum. Tamam. Biz de bıçak sırtını şuna vuralım. Mecbur bloğa çıkacak arkadaşlar.
Bu acıtabilir.
İshalde.
6 hasar da biz vurmuş olacağız. Totalde de 5 hasar canı kaldı rakibin. Sonuçlandır. İlk hasarımızı yedik. Kaç vuruyor karanlık? 3. İyi, karanlık 4 vuruyor artık arkadaşlar.
Bedelini ödeyecek.
Şimdi öncelikle aklanmış dahi gelsin. Büyüsünü buna atmayacaktır. Yere ünite oynamak zorunda arkadaşlar. 3 manaya ünitesi yoksa ki bence minyon oynayabilirsin. Minyon oyna. Gwen tekrar oynayamayız. Çağrıldığında oluşuyor ama değil mi? Katı oynasam katamı elimden alır. Ama bir tanesini alır, diğeriyle saldırırım. Peki ben burada direkt bu şekilde saldırırsam 4-1'i vuracak. Aynı zamanda bunu keseceği için elinde blok kalmayacak ve bu da yani iki zımbırtı daha vurmuş olacağız. Şöyle yapalım. Yapmayalım, gerek yok. Sonuçlandır. Şimdi 3 oldu ya arkadaşlar. Tur rakipte. Benim Katarina'mı mutlaka öldürmek isteyecektir. Ama
Katliam başlasın artık.
elinden Veigar'ını alacağız eğer bu tur bizimkini öldürürse. Ki diğer tur benim elimde bir kata daha var. Aynen elinden al. Yani sırf bunun için bile yaptık aslında.
Sadece bir çizik.
Yani elinde bir Veigar daha vardır. Ben de onu bilemem. Şimdi tam 8 manada olacağız. Aa, 7 manadayız. Aa! İkisini birden oynayamam. O kötü oldu. Yine kata oynamak ister miyim? İstemem. <laughs> Tam mahvolmuş hesapça oynayalım bu tur. Ama bununla kesinlikle Gwen'i oynamak çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Gwen gelsin.
Artık ben de izimi bırakabilirim.
Büyük ihtimal intikam gelecek Gwen'e arkadaşlar.
Lord Veigar'ım, dünyayı yok edeceğim.
Tamam. Pas geç. 2 mana ya. Aslında bu konuda hata yaptı. Turu bana geçirecek. 2 sömürü hasar direkt vereceğim. Karanlığı benim Gwen'ime vermek zorunda kalacak arkadaşlar.
Gerçek kudret karşında.
Burada aynen saldır. 2 öyle vurduk ya. Bununla da aynen bunu yaparsak rakibin Nexus'unu elinden almış oluyoruz. Ve bu oyunda aynen burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Okey. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Vayne, Quinn ve Aatrox var arkadaşlar. Kızıl Güvercin kalsın aslında. Ya bunları gönder. Şamatacı ev sahibi de kalsın.
Kutlu olan her şeyi bırakmayı tercih edeceğim. KATARİNA ve Gwen'i erkenden çekmek bize daha tatlı gelebilirdi ama yapacak bir şey de yok. Bu tur direkt şamatacı ev sahibine oynayacağım.
Gece yarısı cümbüşüne hoş geldiniz.
Büyük ihtimal saldırmaz arkadaşlar. Ki saldırmayacak da. Kendisi burada zararlı çıkar. Rakibin destesine karşı bizim de elimiz hayvan gibi kart dolu. Yani buna şey vermek onun için çok daha mantıklı olacak. Destekleyici bir şey. Şimdi rakip düşünüyor ne yapsam diye. Ben elinde çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Zaten sıfır manaya hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Şimdi tur bana otomatik geçecek. Turu direkt bitireceğim. Aslında Lejyon İhtiyat Birliği gelsin arkadaşlar. Normalde 2 manaya bunları oynamak isterdim. Maksimum 1 ünite oynayacaktır. Tamam, bir ünite daha oynayacak. Kızıl güvercinim gelsin. Şimdi olaya bakın. Buna bir hasar vereceğiz. Bunu kaybetme karşında bunu 3'e 3 yapacağım arkadaşlar. Bir üniten daha olduğunu ben düşünmüyorum. Zaten bunu sen destenin en üstünden çektin. Tam olarak böyle saldıralım kanka. Bu ikisini öldürme karşısında 3 hasar alma hakkı tanıdım sana. İyi. Peki şu yaptığın hamle benim işime gelir. Artı 1 artı 1 veriyorsun. Bir tık garip bir oyun oynamaca. Elinde 3 kartı kaldı rakibin. Karşına da 5 hasar aldı. Yerde bloğum da var. Bence ya benim açımdan bu güzel bir hareket arkadaşlar. Ki KATARİNA da geldi. Takır takır saldıracağımdan emin olabilirsin. Ne var? 3 manadayız. Vayne oynayabilir. Vayne 4 mana diye hatırlıyorum ama. Sonuçlandır. Ve bu tur ne gelsin biliyor musun kanka? Eklem bacaklı gözcü gelsin. Ve buna stun atalım. Diğer tur all-in saldıracağım arkadaşlar. Dik başlı geyik. Tamam, pas geç. Dik başlı geyik de aslında kuşanabileceği bir şey vermedik ama. Şöyle kızıl güvercin gelsin tekrardan. Bu tur KATARİNA oynayacağım. Mecbur blok koymak zorunda. Zaten niye koymadı anlamadım açıkçası arkadaşlar.
Ama galiba rakibin eli de kötü.
İnsan maskeli iblisler aramızda kol geziyor.
3'e 1 olacak.
Bu sefer daha iyi savaşacağım.
Aynen böyle bir saldır. Şimdi full takasa sokarsa elindekilerin hepsini kaybeder arkadaşlar.
Ölümü
Valor'u vermeyecektir. Ben olsam vermem. Ama ben burada hata yaptım. Neden hata yaptım? KATARİNA ile benim oynamam gerekiyordu. Tüh.
Beni
İyi bir hamle olmadı o bakımdan. Bunu bilerek bıraktı. 3 büyü manamız kalsın. Çünkü bunun da takla yaparsa saldırma hakkı olacak arkadaşlar. Ay. Darkin Arp'ı bir de ilk saldırı verdi. Tamam, bizim zımbırtı gitti. Ama hata yaptı. Niye taklayla oynamadı ki? 4, 3, 7. Devam. Tekrar saldırsın. Hayalet Kahya gelsin burada.
Parti hiç bitmez. İşler de öyle.
Bir şey diyeyim mi? Kata gelse gerçi çekemez artık. Gelsin katam.
Oyunun kurallarını boş ver.
Elimde tam bir mana var. Bununla çeke saldırırsa, taklayı atacak olursa ki lütfen atsın. Takla şu an 3 mana. Bıçak sırtıyla direkt elinden alırız arkadaşlar. Diğer tur her şekilde saldırıyor olacağım. Vayne'ini vermek zorunda kalacak. Aynen yap kanka. Yap yap. Taklayı mutlaka oynamalısın. Elinden de aynen al. Katarina'yı hiç umurumda olmaz, veririm arkadaşlar.
Sadece bir çizik.
Rakibin düşündüğü şimdi. Taklayla bunu oynar. Darkin Arp'ını veririm. Sonuçlandır. Vayne'in ilk saldırısı oldu ve saldırdı arkadaşlar. Direkt koy kafasına.
Paltonuzu alayım. Evet, evet.
Şimdi 2 verdi ya. Diğer tur tam 6 manada olacağız arkadaşlar. Ben 2 kere KATARİNA oynayacağım. Ki daha iyisi 4-3 oluyor ama değil mi? Bir şey diyeyim mi? Öncelikle Hayalet Kahya gelsin.
Bir misafir daha. Harika.
Kata'yı sadece bir kere oynayabileceğiz çünkü. Şimdi Vayne burada level atladı. Bu kendi başına bir sıkıntı arkadaşlar.
Onları acılarından
Artık 0 mana olacak. Ne çabuk yaptı ya bunu.
Tazeleyeyim mi?
Ama taklasının gitmesi güzel oldu. Şimdi GWEN gelsin.
Dikiş ruhun yaması.
Bu tur vermezse sıkıntı yaşayacak. Teke tek saldırı. Tabii ki, tabii ki ilk saldırısı gitti rakibin. Eline gitti değil mi bir de?
Haydi.
Hoş olmadı. 7.
Ha! Katillerini göremeyecekler bile.
İki kartla güzel komboladı rakip. Elinde onun olması kötü oldu ya. Gerçekten. Ölmüş hesapçıyı direkt oynayacağım. Ama kata oynayamam. Katayı da zaten bir kere oynama hakkım var. Ama ölmüş hesapçı 3 manaya da dirilmiş hesapçı geliyor. Sonuçlandır. Peki 6 hasar. Şimdi ölmüş hesapçı gelsin.
Okum arındırır.
Aslında sadece 6 hasarsa diğer tura oyunu bitirebiliriz. Ama riske atmaya gerek var mı? Ha, artı 1 artı 1 diyor ki mecbur blok atacaksın. Atalım. Devam. Şu bizi bayağı mahvetti. Kata gelsin.
Dönüş yok.
O saldırıyı bir kere yaparsın ve ben Katarina'yı her şekilde bloğa koyacağım. Elimde bilmediğin şey bir katamın daha olması. He, aynen saldır aga. Şimdi burada Vayne'ini veriyor mu bana? O zaman versin. Sonuçlandır diyelim.
Bitmedi.
8 manaya arkadaşlar. Stratu'yu oynamayı düşünüyor. Mahvolmuş hesapçım gelsin.
Hizmet ettiğim amaç daha yüce.
Oyna kanka 8 manana bunu. 2 kart çekip bedelini 2 azalt. Oynayabilecek en iyi hamlen o ya da o.
Her savaşçı yenilir.
8 oluyor. Onu bana vermek zorundasın. 0 manaya şunu da oynayalım da. Elinde o kadar zımbırtının çıkması bizi bir tık sıkıntı yarattı. Ama Stratu'dan verim alamadı. O güzel. Bundan oluşturduğunun abanı var mı? Yok. İlk saldırısı var. 2 kart çekebilecek sadece. Şimdi dirilmiş hesapçı gelsin. Aslında burada hata yaptım ha. Ama bunun bloklayamaması benim açımdan iyi oldu. Bir manası var. Şimdi abanı olan zımbırtıyı verecek büyük ihtimalle. Darkin kalkanım. Bu hamleyi yaparak aslında benim açımdan iyi yaptın. Çünkü abanın yok kanka ve ben KATARİNA bile oynamadan bu oyunu direkt bitireceğim. O da şöyle olacak. Bunu yaptı ya arkadaşlar, KATARİNA gelsin 2 manaya hiçbir şey yapamaz.
Oyunun kurallarını boz.
İzleyin ve bunun da bloklayamaz. Ben bunu bilerek oynadım arkadaşlar.
Şimdi kanka tekrar saldırabileceğini düşünüyorsun. Okey. Ama bak tekrar diyorum sana. Elimde benim dirilmiş hesapçım var. Yani sen bu tur, bu maçı tahminen kaybettin. Ha elinde teke tek saldırı vardır. O zaman ben sana hiçbir şey diyemem ve teslim olur geçerim. Şimdi iki kart daha çekti ve onların da bedelini 2 azalttı. Ve aynen pas geçeceğim. Bizim dirilmiş hesapçıyı aynen koyalım karşısına. Ne yapabilecek daha iyi bir hamlem yok arkadaşlar. Şu an işin ucundayız.
Korkuyor.
KATARİNA ile direkt saldır.
Haklılar.
8 hasar kata vuracak. Öldük arkadaşlar. Aynen öyle. Neden? Çünkü rakip top deck'ten Strato ile neye ihtiyacı varsa çekti. Devam.
Bu acıtabilir.
Kazık atar da 0 manaya düştü. İki kere saldırırsam bedelim 5 azalır ve bir dost birim bir düşmana vurur. Elimde tek bir kata kaldı ve biz bu maçı kaybettik yani arkadaşlar. Bunun kaçarı yok. Yani rakibe gerçekten ihtiyacı olan her şeyi verdi. Ben buna hiçbir şey yapamam. İyi bir maç mıydı? Kesinlikle iyi de bir maç değildi. Bunların hepsini bu arada 0 manaya falan oynamış. 0 manaydı. Yani mahvolmuş hesapçıyla oynasak bile elimizde gece yarısı baskını olacak ve Aatrox'la yani yerde blok var arkadaşlar.
Bize yaptıklarını ödeyecek.
Bunu daha oynamanın mantığı yok. Sıradaki maça aynen geçelim. Aynen. Karşımızda şimdi Azir ve Irelia var arkadaşlar. Şimdi eklem bacaklı kalsa aslında güzel olabilir. Kızıl güvercin de kalsın. Bu da gitsin. Aslında habis de gitsin. Sadece kızıl güvercin kalsın. Bu da sırf savunma için arkadaşlar. Yani şu başlangıç bir tık daha iyi bile denilebilir. İhtiyat birliği gelsin.
Beni geçemezler.
Bu destede oynayabileceği çok şey var. Bununla asla bloklamayacaktır. O yüzden 3 hasarımızı, saldırımızı direkt yapalım. Turu aynen bitirsin. Sadece gerçi 2 manaya bir bıçak artı bir ünite oynamış olduğu için 3 olabilir. 3 hasarda verebilecek sadece hayalet kahyan var. Oynayacağı şeye göre ben de hamleyi yapıyor olacağım arkadaşlar. İyi, bu bana verdi demek. Burada şamatacı ev sahibine oynayacağım bir manaya.
Kısa ama keyifli bir meşgale.
Saldırırsa ünitesini kaybeder. Bence de yapmamalısın aga. Ben bilerek koymadım. Yani bilerek oynadım bunu. Tamam, kızıl güvercinim de gelsin. Bir de iki tane birden oynadım. Diğer tur bloğa da mecbur çıkmak zorunda kalacak arkadaşlar.
Bacağına çalış.
Böyle yaparsa 0 manaya koruyamaz arkadaşlar. Elinden direkt alırım. Bana daha çok verim sağlar. Pas geç. Çünkü tur 3'te eğer manasını bekletseydi Azir'le beraber benim canımı daha çok sıkabilirdi arkadaşlar. Burada Hayalet Kahya'da gelsin.
Hiç bitmez.
3 manaya oynayabilecek çok bir şey yok rakibin.
Adım çağlar boyu
Aynen öyle. Şöyle yapacağız.
Bu sefer daha iyi savaşacağım.
Ben vereceğini hiç sanmıyorum Azir'ini. Ha verirse iyi, vermezse. Yani şu hamleyi bile yapıyor olması güzel. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bana Azir'ini bedavaya verdi demek. Kuzgun sürüsüyle de alabiliyorken elinden aynen alalım. Yerde 2 bloğum var. Ona göre oynayacağım. Rakip bir tık hızlı oynuyor. O desteğiyle göründüğü kadar hızlı oynayamazsınız arkadaşlar. Bir dakika, Reels açıldı. Bir imparator kürsüsü daha. Bir imparator kürsüsü daha. Bir şey diyeyim mi? Zor bir matchup olacaktı ki Gwen gelene kadar.
Görecek çok şey var. Nereden başlasam?
Ünite oynamak zorundasın agam. Geri gönderip bir bıçak dans ettireceksin ha. Hiç dert değil. Koy karşısına. 3. Kaç alacak ya? Kaç kutumuz var? 1. 4 olacak. 4, 3, 7 hasar. Aynen çıkartacağız. Bunu da bunu yaparsa ölür arkadaşlar. O yüzden mecbur bu şekilde yapacağım. Gayet tatlı. Ve turu aynen bitir. Yine bıçak dans ederse bunları mecbur bloğa <laughs> koymak zorunda kalacağım bu arada ki.
Olay omuzlarda.
Bıçak tabii ki dans edecek. Şöyle yapalım. Sadece 5 hasar alalım. Ölmüş hesapçıyla şu an için bir şey yapamayız. Bıçaklara göre hamle yapacağım ki burada Gwen'i oynamak değil, Gwen'i oynamayı isteyebilirim bu arada. Buna kesinlikle buff verecek. Elindeki kartlardan birinin buff kartı olduğunu biliyoruz artık. Onu geri gönderecek ki iki bıçak daha dans ettirebilsin arkadaşlar. 2 manaya tamam, full bloğa çıkacağız demek oluyor bu. Gwen yerine ebedi dansçılarla oynasam 3, 4, 5 oluyor. 5 ünite 2 yerde var. 3 bu oluyor. Değil mi? Sonra tekrardan saldırıp bu tur oyunu aynen bitirecek ve biz kaybedeceğiz arkadaşlar. O yüzden Hayalet Kahya gelsin.
Misafir daha.
Diğer tura blok koymak için bir şeyim olsun. Bıçaklar bir vuracak. Aslında hepsi bir vuracak gibi bir şey.
Tazeleyeyim mi? Kanepe.
Tam olarak hamlemizi böyle yapacağız. Tur sırası bize geçecek arkadaşlar.
Evet, evet.
Ve ben bu tur sadece GWEN oynayacağım. Diğer tur 7 manadayız ya. Harrowing'le beraber oynayacağım. Bununla beraber saldırırsa 2, 4, 6 kaybetmiyoruz arkadaşlar. Bu turu bitir. Bu tur senin kesinlikle saldırman gerekiyordu. Şimdi Harrowing gelirse iki tane korkunç ünitem var. Ama bıçak dans ettirirse de biz patates oluruz. Harrowing gelsin. Bloklarız gerekirse. Çünkü bu şekilde benim oyunu kazanma şansım artacak arkadaşlar. Oyna bakalım. 2 bıçak dans ettirirse 5 üniteye gerek var. 3, 4, 5. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Sen bununla bunu yapacaksın. Ve aynen böyle yapıp kazanacağız kanka. Güzel maçtı. Agam eline sağlık.
Adım kaçırdın.
Bir tık daha yavaş oynamalıydı ama. Az önceki tur gerçekten dedim ki biz kaybettik. Ama yerler mi? Yemezler. Güzel maçtı.
Ritmi kaçırdım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.